Uzman çavuşlarımız 1986 yılından itibaren 3269 sayılı kanuna tabi Türk Silahlı Kuvvetlerimizde teknik ve kritik kadro görevlerinde görevlendirilen silahlı kuvvetlerimizin en fazla şehit gazi olmuş kahramanlarımız. Uzman çavuşlarımızın mağduriyetleri var. Bu mağduriyetlerin başında bu sözleşme geliyor. Ne yazık ki mesleki endişeleri var kahramanların. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Bakanlarımızdan, değerli Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekillerinden bu kahramanların mesleki endişelerini gidermelerini bekliyoruz. Çalışma Bakanlığımızın şu anda yapmış olduğu sözleşmeli memurların kadroya geçme çalışmalarında 200 bin uzman çavuşun da bu çalışmaların içerisinde yer almasını bekliyoruz. Kahramanlarımız vatan için can veriyorlar. Milletimizin huzuru için can veriyorlar. Bu mesleki endişelerinin giderilmesi, kadroya geçirilmeleri, profesyonel olarak mesleklerini icra etmeleri gerekir. Hastalandıklarında 90 gün hava değişimini geçen sürelerde mesleklerinden oluyorlar. Yüz kızartıcı olmayan suçlarda ceza aldıklarında HGB dahil mesleklerinden oluyorlar. Kahramanlarımız bu vatan için, millet için, bayrak için, tüm kutsalımız için can veren yiğitlerimiz bu kadroyu anasının ak sütü gibi hak etmişlerdir. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Bakanlarımızdan, değerli milletvekillerimizden inşallah bu mağduriyete el atacaklarını ve bu kahramanlara bu müjdeyi vereceklerine inanıyoruz. Teşekkür ederim.